Hepinize merhaba. Bugün Minecraft'ta mobilde müzik disklerinin çalıştırma yolu buldum. Bununla ilgili bir video çekeceğim. Hemen markete giriyoruz. Marketten yapacağız bunu. Şimdi arama yerine giriyoruz. Müzik yazıyoruz. Şurada müzik ücretsiz yazana tıklıyoruz. Bunu indirmeniz gerekiyor dosyayı. Ben indirdim zaten. İndir deyince indirir birkaç dakikada. Sonra giriyorsunuz dünyanıza. Yani tabii tüm dünyalarda falan oluyor. Bu bir eklenti gibi bir şey. Şimdi giriyorum dünyama. Pigstep dinleteceğim size. Sevdiğim bir parça. Gerçi de C418'in müzik diskleri de güzel ama olsun. Şimdi dünyaya giriyorum. Evet, elimde müzik diski var zaten. Sesi açalım. Biraz dinletelim size. Evet. Bir 10-15 saniye dinleyin. Evet, neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.